Merhaba. Biz bugün tırtıklı olan dolabımıza çorap tipiştirme oynuyoruz. Tipiştirme neydi? Yapıştırma diyemiyor benim oğlum. <laughs> Tipiştirme diyor değil mi oğlum sen?
Tepesi.
Evet, tipişti. Hadi bakalım. Al bakalım, at bakalım. Tipişecek mi?
Attı.
Olmadı. Şimdi aslında iki tane çorapla başladık. İki tane, üç tane, iki tane çorabın çiftini açmıştık. Fakat sonra Metehan bütün <laughs> çorapları buraya getirdi. Şu an çekmeceler boşaldı. Hadi bakalım Metehan. Henüz başarılı olamadık. Uçurdun çorabı. Hadi at bakalım, yapışacak mı? Ama öyle yaparsan... <laughs> Sakin. Sakin. Metehan sakin. <laughs> Metehan sakin. Aa, bir tane yapıştırdım Metehan bak. <laughs> Tebrik ederim seni. Tipişti mi? Ters dönmüş olsaydı Noel Baba belki hediye koyardı ona yılbaşında. Ne dersin? Sakin Metehan, sakin.
Hapiste.
Metehan çorapları bitirmişsin. Çorap kalmamış burada. Bütün çoraplardan hepsini atmışsın, bir tane kaldı.
Sepet. Sepeti koy.
Sepete topla hadi.
Ne?
Metehan ben de yapıştırdım bak.
Ha?
Ben de yapıştırdım bak. <laughs> Ama ona Noel Baba hediye bırakacaktı. Metehan. Ben tekrar atıyorum. Yapışsın mı? Hadi sen de at.
Hapiste.
Hadi beraber atalım. Olmadı. Sıra bende. Aa! <laughs> Ama bırak benim çorabımı. Noel Baba hediye bırakacak ona. Metehan. Ha?
Hapiste.
Bir daha mı yapıştırayım? Tamam, Noel Baba hediye getirsin mi? Tamam, hadi atıyorum. Ya yapışmazsa? Yapışmadı. Sen at benim için. Benim için sen at. Bakalım yapışacak mı? Neredeyse yapışıyordu. Bir daha dene. Hayır.
Bu attı.
Olmadı. Olmadı.
At. Olmadı mı?
Du, du.
Durdum durdum, ben seni bekliyorum, durdum. Aa. Aa. <laughs>
Baba, kodu, baba.
Baba mı yaptı? Ben yaptım. Noel, ha Noel Baba hediye koyacak şimdi ona, değil mi? Ne bıraksın, ne istersin? Metehan?
Et.
Et mi? <laughs> Et mi istersin? Emin misin? <laughs> Çok güldürdün Metehan beni. Hadi bay.
It, et.
Hadi bay bay de.
It. Baba. Baba.
Sakin. Hadi biz yapıştırmaya devam mı? Edelim mi? Tamam.